Bu ayaklarım masaj olsun da şu ellerim sadece şu ojeler çıkacak.
No, only massage.
Başka şey. <laughs>
Bunlar. Bu kan masaj bu ayak.
No, no pedicure, only massage.
Yes.
Ne buldum biliyor musunuz?
Ha.
Canım.
Bir kere zaten şöyle şeyler.
Koy
Başka kıyafetleriniz için söylüyorum. Böyle bunları tırnakları yapıştırabiliyorlar. Nail art yapıyorlar ne isterseniz.
Ay yavaş.
Ama altın isterseniz şöyle bir tane şöyle yapıyorlar.
Ne yaptın? Acıttın canımı. Ay yavaş.
Nasıl?
Ne oluyor be?
Ama çok çekiyor. Çok çekiyor.
Bayılıyorum Bülent Hanım'a.
Aa.
Ne oluyor be, o demesi yok mu? Ne oluyor ya? Ne oluyor be? Ne oluyor
Ha bak böyle şok şok şok.
Bu gül mü?
Evet, çok güzel değiller mi?
Çok güzel. Onların hepsini alıkalım. Şu ne bu?
Alık alık, tamam. Buna pembe siz seviyorsunuz diye pembe hemen aldım.
Çok severim.
Bir de bakın ne var biliyor musunuz? Ha, şu kıyafetinize
Turkuaz. Ha ama bunları alalım da.
mat bir şey istiyorsunuz.
Önce ayaktan bak. Ana bu görünür.
Şunu şöyle koyayım. Düşürmeyeyim.
Ayağımı ha.
Evet. No, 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 no.
Çocuklar benim bir gözlüğümü verir misiniz?
Only massage.
Bir de ne var biliyor musunuz? Bakın.
Masaj, yes. Ellerimizin ojesi çıkacak. Sadece bunlar çıkacak, tamam mı?
Bunlar satılık
Sorry.
Sorry, just a moment, just a moment.
mıymış?
Satın alırız. Ne demek?
Please give me.
Vallahi ben zaten biliyorsun alışveriş manyağı
Open,
<laughs> Estağfurullah.
olduğum için.
open, open.
Elimize geçseler olmaz mı onlar?
Of, ne kadar geç anlıyorsunuz siz ya.
Şunu ayırayım bir kere. Bu ne?
Efendim canım.
Şimdi bugün siz ne istiyorsunuz? Gold mu istersiniz?
Gold tırnak istiyorum.
Hı hı. Tamam. She would like to have bunları tekrar yaptırmak istiyorum.
Hayır.
Üstüne sadece şey yapmak.
Özellikle gold olacak, o takılacak.
Tamam peki. She would like to redone the nails with gold polish and this stuff. Can you make it?
Hazır tırnak.
Yes, madam.
Hmm.
May I see?
Ha, okey, siz şey istiyorsunuz. Bunları değiştirilmesini istiyorsunuz yine hazır. Do you have the...
İstemiyorum. Hiçbir şey oynatmayacağım.
Ha, tamam.
Çünkü Allah korusun bir terslik olur.
Evet, bilmediğimiz bir yer. Doğru söylüyorsunuz. Aynı fikirdeyim, tamam.
Onun için hiç bir...
Do you have nails like this already prepared?
Yes, blue.
Şunu yapabiliyorlarmış sadece. Kızın söylediğini söylüyorum sadece. Bu mevcutun üzerine
Onu herkes yapar, o değil.
gold yapıyorlar.
Mühim olan o değil. Özel şey tırnak var.
Hı, evet, onu sordum zaten.
Nasıl mesela bu tırnaklar buraya monte ediliyor, üzerine efendim cilası çekiliyor falan.
Hazır. Koyuluyor. Hı. Onu sordum zaten. Hı.
Şimdi bu tırnaklar değil, onun yerine altın,
Ay.
Tamam, anladım. Onu soruyoruz.
altın halinde tırnak.
Tamam.
Duydun mu kızım beni?
Bülent Hanım inşallah istediğiniz gibi olur. Ama sanki sizi pek anlamadılar burada.
Tamam, o zaman hevse getir.
Benimki pek bir hafif.
I have diyor. Ne oldu, iyi geldi mi?
Çok çok iyi geldi.
Aa.
Hı, getiriyor.
İnanılmaz güzel bir masaj. Ya ayak masajı yaptır.
İyi, tamam.
Bir de şu tarafıma.
Topuklarını da törpület.
Evet. Topuklarımı da törpüler misin? Şu aslında ellerimi şöyle şeyin içine sokmam lazım. Ojeler. Sorry. Madam. Ellerimi içine sokmam lazım. Böyle ki ojeler kalıcı.
Tabii. Yo yo, bunu anlaman lazım. Senin lisanın.
Ya oje.
Ya benim Safiyeciğim.
Bunu nasıl?
Aseton. Yes.
Safiye bu seninkini niye öyle sert yapıyorlar? Benimkini ne kadar nazik yapıyor.
Ay işte benimkini sert mi yapıyorlar?
Bakar mısın? Evet benimki çok.
Safiye'nin şanssızlığı bu.
Ay vallahi billahi ben
Orada da.
Bülent Hanımcığım beni.
Bavullar gitti.
Evet.
Efendim bu şimdi masajda dahi garip Safiye mi nasıl böyle şimdi ayağını sıka sıka.
Ya. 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 Parmaklarını çekti
sormaz.
Ne diyorsun?
çekti durdu kadın. Benimki adeta
Aynen öyle.
Aa.
okşuyor.
Aa.
Ama bu
Safiyeciğim okşuyor bak.
Aa.
bazen bir şey söyleyeyim mi?
Benim kaderim bu işte. Kaderim işte.
Söyleneni hakikaten ciddiye alıyor ha.
Kaderim bu işte, görüyorsunuz ya.
Bu değil mi şakayı?
Aldı şimdi ana.
Aldı mı?
İşte bak.
Kesin yüzde trilyon.
Aman Allah'ım.
Benim kaderim diyor. Ve onu ondan sonra gece biz otururken görüyorsun değil mi?
Bak kaderim bu.
Ya, ya Bülent Hanımcığım.
Benim kaderim ayağımı bile sok sıkı yaptılar diye.
<laughs>
Aslında evet sert.
Gerçekten de öyle.
Sert masaj severim ben aslında, biliyor musun?
Ay deli olacağım.
Bunlar var. Bunları
Ben sert severim.
Yes. Ama çok fazla sert de
isterseniz rengini seçiyorsunuz. Boyayıp hemen hazırlıyorlar.
Ama o boya, o var.
adeleyi perişan eder.
Aa.
Yani o orijinal değil. Onun bana iki tane bir kere satın alayım.
Evet. Tamam oldu. Yanımızda bulunsun.
Ha, alayım.
Tamam.
Bir de gold'ü göreyim. Ojesini.
Gold ojesi. Ha okey. Şu herhalde.
Hayır o değil.
Do you have another gold?
Ay.
No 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 o değil.
Ay. <laughs> Ay gıdıklanıyorum. <laughs> Ay yavaş.
O nasıl gıdıklanmak ayol?
Ay gıdıklanıyorum.
Ah!
Ay gıdıklanıyorum.
Aa, hiç böyle gıdıklanma görmedim ben.
Alttan ben çok gıdıklanırım.
Bana bak sende bir işler
Acayip
Bu mu?
başladı. Ananın, ananın, ananın.
gıdıklanırım. <laughs>
Ulan ben hayatta yaptıramam.
Ay ya.
Aa, manyak.
Ya nasıl olurmuş? Görüyorsun benim ayağımın altı.
Ay sonunu getiririm sonra, dikkat et.
Ayağımın altını gıdıkla.
Ondan sonra Show TV toptan.
<laughs>
Naş diye.
Ha, nereden gıdıklanıyorsun?
Ay sus be.
Ayağımın altı.
Ayağımdan değil.
Ne gıdıklan? <laughs> Ay, ay çok hiç bu tarafını bilmiyordum.
Ananın.
Tamam bundan sonra. Ay, ay görüyorsun sen de gıdıklanır mısın?
Eyvah eyvah.
Yok anam sen değil.
Yok ben çok değil.
Vinç gelse gıdıklanmazsın. Hiçbir şeyin olmaz maşallah. Hiç. Hiç kımıldamaz bile. Vinç gelse kımıldamaz.
Ben ancak bebeğim aşk.
Aşk kadı bir de bu ayağımı.
Hoşlanılmaz gıdıklanmaktan da.
One more layer.
Hani
Ben çok hoşlanmıyorum
One more.
aşk da yok ben ha, ama aşk bir huzur verir
gıdıklanmayı, evet. Ben böyle böyle Allah.
Yes.
Evet şöyle, evet aynen aynen.
insana, bir ayrı bir alem.
Ay yavaş gıdıklanıyorum gerçekten.
Ay utandım şimdi.
Buraya biz gıdıklanmaya geldik galiba. Ha? Bak bizim Türkiye'dekiler aslında hiç öyle bilirler yani.
Aynen, sevmem öyle.
Bunlar gıdıklanmayı da bilmiyorlar Banu.
Bu ama çiğ bir altın.
Evet.
Mat altın yok mu?
Chiba.
Siz beğenemediniz galiba bir şey değil mi?
O altın.
Mat gold.
Do you have another gold color? Another, yes.
Hmm.
Hepsini getirsin.
Ay, Bülent Hanım gold şeyi oldu modasını iyice çıkartacak. Gold'u çok seviyor.
Hayır, onu bu tırnaklar demişler ya o çocuklar.
Aha.
Ama tabii uzakta olduğum için söyleyemedim onlara. Hiç konuşmayın. Cehaletiniz çıkar <laughs> meydana. Çünkü senenin trendi uzun o şey tırnaklar. Yani cadı gibi böyle o tırnaklar trend.
İyi rahat hareket ediyorsunuz. Kaç ay sürüyor bu size tırnaklarınız?
Baktırma vakti geldi de geçti bile.
Benimkiler böyle küçücük parmaklar ya, narin narin tutuyor.
Yok, söyle İngilizce söyle hani güzel ya.
Bilmiyor İngilizce.
Niye senin İngilizcen güzel hani?
Kendi karşımdaki bilmiyor.
Allah Allah.
Nasıl bilmiyor mu o İngilizce kız?
Kim?
Oh.
Ay yok, hayır.
Yavaş kızım gıdıklıyorsun beni. Aa, gıdıklıyorsun beni evet.
Safiyeciğim birazcık daha de benim de kız gibi yapsana, söyle anlatsana.
Aa. Ya.
Buna.
Aa.
Söylesene.
Sert masaj ya. Okşama no masaj. Sert masaj yapacağım böyle. Sert.
Strong, strong.
Ya.
Ya please.
Ya.
Ama benimkiler bıldırcın gibi parmaklar da kıyamıyor.
Ha, o parmak uçlarıyla yürüyorsun ya sen.
Evet.
Banu Hanım, siz Afroditsiniz. Tabii ki ayaklarınıza narin davranacaklar.
Tabii Safiye yine her zamanki gibi muzurluklar. Ondan sonra ben dedim benim bıldırcın ayaklarıma gerek yok dedim. Benim bıldırcın ayaklarıma öyle bir espriler yaptım. <laughs> Onlar da tabii gülümsediler o esprilerime ama çok keyifli esprilerdi. Çok keyifli anlardı. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.